Dördüncü soru, tekrar merhaba. İnan bana yapılmayacak bir soru değil. Önce F of M bir demiş. Yani f içinde F M bir. Bakış açını genişletmeye çalış. Bu bir cevabını dıştaki f verdi. Şimdi soru şu. F ne zaman bir cevabını verir? Bakalım bu f fonksiyonu y eşittir birden şöyle yatay bir çizgi çizelim. Ne zaman bir cevabını verdiğini anlamaya çalışalım. sıfır anında veriyor. Şurada üç, üç, dört artık burası tam neyse bilmiyorum. Şurada da yediden biraz küçük bir değer için üç kere bir cevabını veriyor. Bu ihtimaller sıfır olabilir. Şurası dört olsun, şurası altı olsun. Sallıyorum artık oradaki değerleri yaklaşık. Yani F sıfırda, F dörtte, F altıda yaklaşık olarak bir olabilir. Demek ki içerideki F'min sıfır, dört, altı cevaplarını vermesi işime gelecektir. Peki fonksiyon ne zaman sıfır, dört, altı cevaplarını verir? Daha doğrusu ne zamandan ziyade kaç kere bu da lazım olabilir. F M ne zaman sıfır cevabını veriyor? Y eşittir sıfıra yatay çizgi çizdim. üçte boş yuvarlak var. Orayı kabul edemem. yedide. Yani M yedi olabilir. Çünkü F yedi sıfırdır. Ne zaman dört cevabını verir? Yaklaşık bilmiyoruz. Üçgen. Mümkün. M üç olabilir. Ama unutma, biz bu dördü yazarken yaklaşık şurada bir yerde bir dört var diye yazdık. Hani ondan tam emin değiliz. Ne zaman altı cevabını verir? Hiçbir zaman. Çünkü bu fonksiyon altıyı hiçbir zaman kesmiyor. Bunu sağlayan m değerlerinden biri hangisidir diye sormuş. Seçeneklerde yedi varsa artık düşüneceğim hiçbir şey yok. Hemen yediyi işaretleyebilirim. Ya da şöyle gidelim. Seçeneklerden gidelim. M bir olsa F bir kaç? Bilmiyorum. bir nokta küsür. iki falan. O zaman F iki kaç? O da üç küsür. Ama bir olmadığı kesin. biri eledik. Bursa iki. M yerine iki koysak. Önce F iki. F iki yaklaşık üç falan. Sonra F üç. O dört falan ama bir değil. Eledik. yedi için yapsak F yedi kaç? sıfır. Sonra F sıfır. F sıfır kaç? bir. O zaman C yedi doğrudur.